Beni güzel hatırla Bunlar son satırlar Farz etki bir rüzgardım Esip geçtim hayatından. Ya da bir yağmur Sel oldum sokağında Sonra toprak çekti suyu Kaybolup gittim Belki de bir rüyaydım senin için Uyandım ve ben bittim beni güzel hatırla. Çünkü sevdim seni ben, her şeyine. Sana sırdaş oldum, dost oldum. Koynumda ağladın, yüzüne vurmadım hiçbir eksikliğine. Beni üzdün, kınamadın. Alışıktım vefasızla, el oldum, aldırmadım. Beni güzel hatırla Sayfalarca mektup bıraktım sana Şiirler yazdım her gece Çoğunu okutmadım Sakladım günahını Sevabını içimde Sessizce gittim Senden öncekiler gibi Sende anlamadım Beni güzel hatırla Sana unutulmaz geceler bıraktım Sana en yorgun sabahlar, gülüşümü, gözlerimi, sonra sesimi bıraktım. En güzel şiirleri okudum gözlerine baka baka. Söylenmemiş merhabalar sakladım her köşeye. Vedalar bıraktım duraklara. Ne ararsam bir sevdanın içinde, fazlasıyla bıraktım ardımda. Beni güzel hatırla. Dizlerimde uyuduğunu düşün. Saçını okşadığımı, üşüyen ellerini ısıttığımı. Mutlu olduğun anları getir gözünün önüne. Anından öptüğüm dakikaları. Birazdan kapını çalan kişi olabileceğimi düşün. Şaşırtmayı severim biliyorsun. Bu da sana son sürprizim olsun. Şimdi seninle yaşanan günleri ateşe veriyorum. Beni güzel hatırla. Gidiyorum.